سلام به شما عزیزان و دوستداران زبان شیرین فارسی. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün ders konumuz lam'dır. Lam bu şekilde yazılır. Bir de eğer başka bir harf ile birleşirse o zaman bu şekilde yazılır. Bu harf lam diye telaffuz edilir. Ve bunun Türkçe karşılığı da L harfidir. Lam hem sağdan hem soldan başka harfler ile birleşebilir. Hem sağdan hem soldan. Ama elif ile birleşme durumu biraz farklıdır. Başka harfler ile olduğu gibi mesela lam mim ile bu şekilde bitişir. Veya B ondan sonra lam gelirse, ondan sonra mesela B gelirse bu şekilde birleşir. Ama eğer lamdan sonra elif gelirse, yani normalde elif bu şekilde mesela B ile birleşirse ba olur. Ama burada elif ise lam ile bu şekilde birleşmez. Lam ile birleştiğinde şöyle bir şekil alır. Lam, elif. Buna dikkat edelim. Başka durumları aynıdır. Şimdi lamla ilgili birkaç tane kelime yazalım. İlk kelimemiz del olsun. Del, dal ve lam. Dalı biliyorsunuz soldan başka bir harf ile hiçbir zaman birleşmez. Dolayısıyla ikisi de ayrık yazılır. Lam sağdan birleşebilir ama dal soldan birleşmediği için ayrık yazılırlar. Del. Del gönül demek. Gönül. İkinci örneğimiz lab olsun. Lab. Bakalım B ile nasıl birleşir? Lam şu şekilde yazılır. Bundan sonra da B. Çünkü B her iki taraftan da başka harfler ile bitişebilir. Lab. Lab dudak demek.
Dudak. Bir örnek daha yazalım. بلبل olsun. بلبل. Lam. Bir daha B. Ve lam. İki tane lam var. İki tane B var. B, B. Bol, bol. Bunlar o. Yani bol bol değil. Bol bol. O. Bol bol. Bol bol. Bülbül demek. Örnek kelimelerimiz bunlar. Şimdi de bir iki tane cümle yazalım. Mesela بلبل غمگین است olsun. B, lam, B ve lam. بلبل غمگین است. بلبل bülbül demek. Gam acı, dert, hüzün demek. غمگین olunca hüzünlü, dertli demek. بلبل غمگین است. Bülbül hüzünlüdür, dertlidir demek. Bir örnek daha yazalım. دل من شاد است. Mesela del, şuraya bir kesre gelir tamlamadan dolayı. Bu normalde yazılmıyor ama orada var. دل من شاد است. دل gönül demek. دل من olunca bu bir tamlama olur. دل من benim gönlüm. Gönlüm. شاد, شاد mutlu demek. دل من شاد است. Benim gönlüm mutludur. Lam ile dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşürüz. Allah'a emanet olun.